Merhaba arkadaşlar, ben bugün Ada'yı trolleyeceğim bu maskeyle. Bakalım ne kadar korkacak.
Ada! Ne yapıyorsun kızım? Bak sana neler aldım. Hadi al. Aç bakalım neler aldım sana. Bir sürü abur cubur. Çıkar hepsini hadi.
Bu ne?
Jelibon o kızım. Hadi hepsini çıkar poşetten.
Ne bu?
Evet.
Bunu soyacak araya.
Bakalım beğenecek misin hepsini? Daha var kızım. Onları da çıkar.
Tamam. Evet. Bu var.
Evet bakalım başka ne var?
Ay ay ay.
Ozmo. Başka ne var? Bir de cips aldım. Bütün bunları sana aldım kızım. Beğendin mi? Aa, Ada, diğer odadan bir ses geliyor. Ne bu ses? Hadi gel bakalım. Kalk bakalım. Hadi kızım yavaş ver elini. Yavaş gidip bakalım. Acaba ne bu ses? Sanki bir tıkırtılar duyuyorum diğer odadan arkadaşlar. Çok korkuyorum. Acaba diğer odada ne ne var? Bakalım Ada. Aa, maskeli gelmiş. Kaç Ada. Ada kaç. Abur cuburlarımızı alıyor. Olamaz. Hayır maskeli. Git buradan. Ada al bunları. Tamam. Onları kaçırdı. İnanmıyorum. Gel. Gel. Gel kızım gel. Seni... Kaç. Kaç Ada. Bekle. Gel burada bir plan yapalım. Bu abur cuburları da almasın. Gel taşı bunları. Birkaç tanesini götürdü ya. Hadi al abur cuburlarını da saklanalım. Hadi getir git masanın oraya saklanalım. Hadi git başka planlar yapacağız. Otur sen burada kızım, ben bakayım maskeli geliyor mu? Bakayım maskeli gitti mi? Alan abur cuburlarından götürdü. Bakalım gitmiş mi? Aa, buradaymış. Evet. Şimdi ben Ada'nın diğer abur cuburlarını almaya gidiyorum arkadaşlar. Bakalım Ada nerede? Poşeti buradaymış. İçine bakayım. Aa, içinde bir şey yok. Hepsini götürmüş. Acaba koltuğun arkasına mı saklanmış? Koltuğun arkasına bir bakayım. Yok, orada da yok. Diğer koltuğun arkasında olabilir mi? Acaba Ada diğer koltuğun arkasında mı saklanmış? Yok, orada da saklamamış. Hemen gidip diğer tarafa bakayım. Diğer odada, odada mı saklanmış acaba? Bakalım, Ada burada mı? Aa, Ada burada da değil.
Burada da yok. Acaba? Acaba Ada nerede saklanmış? Dur bir oralara bakalım. Masanın altına bakmayı unuttuk. Ah, masanın altında ayaklar görüyorum. Sanırım Ada orada saklanmış. Şimdi bütün abur cuburları ondan alacağım. Ada kızım hadi. Hadi al abur cuburlarını taşı. Maskeli geliyor. Hadi koş. Kaç kızım, peşimizden geliyor. Kaç. Evet. Ah, maskeli abur cuburumuzu burada unutmuş. Cebine koymayı unutmuş. Ada hadi gel seninle bir plan yapalım. Bakalım maskeli bir daha gelebilecek mi? Otur burada sen. Abur cuburların yanında dur, tamam mı? Sakın kalkma. Ben tekrar bir bakayım bu maskeli orada bize karşı hangi planları yapıyor. Bakalım hala burada mı maskeli? Evet. Şimdi ben adadan bu abur cuburları nasıl alacağım? Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki. Acaba ne yapsam? Acaba nasıl bu abur cuburları adadan almam gerekiyor? Bir düşüneyim, bir düşüneyim. Bir dakika, şimdi gizli gizli adaya bakayım. Ada acaba hala orada mı oturuyor? Ada kızım, maskeli geldi, kaç. Bırak abur cuburları. Kaç. Koş diğer odaya koş. Diğer odaya koş. Hepsini aldı. Ada şimdi biz ne yapacağız? Hadi gel seninle bu maskeliden kurtulmanın planını yapalım, tamam mı kızım? Hmm, ne yapsak acaba? Ona bir tuzak kurmamız lazım. Ne yapalım kızım? Düşün bakalım. Hmm. Hadi gel. Ona ilaçlı su hazırlayalım. <laughs> Hadi gel. Hadi gel. Gel kızım. Buradan bardak alalım. Ve maskeliye ilaçlı su hazırlayalım. Tamam. Şimdi bu suyu buraya alalım. Hemen içine ilaç koyacağız. Hadi karıştır bakalım. Birazdan maskeliye bunu içireceğiz kızım. Tamam mı? Hadi bakalım kızım. Aferin. Şimdi sen git orada otur oyuncakların yanında. Ben bir bakayım maskeli ne yapıyor. Acaba maskeli hala burada mı? Yoksa abur cuburlarımızı mı yiyor? Sesleri geliyor. Sanırım abur cuburlarımızı yiyor. Arkadaşlar ses çıkarmayın. Evet, şimdi adanın abur cuburlarını yiyeceğim. Açıyorum şimdi arkadaşlar. Adanın abur cuburlarını yiyeceğim. Oo, ne kadar güzel bir bisküvi. Hem de kakaolu. Oo, yedim. Hmm. Hmm. Tadı da ne kadar güzelmiş. Oo.
Bakayım başka ne var? Ee, burada da jelibon varmış. Dur. Şu bisküviyi bitireyim de. Sonra jelibonu yerim. Ah karnım patladı ya. Bir tane daha yiyeyim ya. Tadı çok güzel. Karnım da ağrıdı. Aa, karnım da ne kadar çok ağrıyor. Of. Biraz şurada dinleneyim bari. Ada kızım ne yapıyorsun? Şimdi ben maskeliyi gözetledim, tamam mı? Bizim bisküvilerimizi yiyor. Hadi onu çağıralım buraya. Hadi seslen ona. Maskeli.
Maskeli.
Gelir misin biraz?
Küçük.
Sana bir sürprizimiz var. Gel kızım, ona sürprizimizi gösterelim. Bak sana su hazırladık. Git ona suyunu ver kızım. Susamışsındır. Bisküvi yedin ya. Karnın da ağrıyordu, sesini duydum. Öyle söylüyordun. Al biraz bu sudan iç maskeli. Ada koş, bütün bütün abur cuburlarımızı alalım. Koş, maskeli bayıldı. Onu kandırdık. Aa bunu açmış. Dur bunu ben taşıyayım. Hadi getir bütün hepsini. Uyanmadan hepsini almamız lazım.
Anasın.
Yardım mı edeyim sana kızım? Tamam hadi. Diğerini de getir. Hadi koş. Maskeli uyanmadan abur cuburlarımızı saklayalım. Hadi otur orada, koy orada. Burada otur kızım. Maskeliye ne oldu acaba? Gel bir bakalım maskeliye ne oldu kızım. Hadi gel. Maskelini, maskesini çıkaralım kızım. Bakalım kimmiş.
Çıkalım ne?
Evet kızım çıkaralım. Aa, bu Ayaz abiymiş. Hemen onu uyandır. Biz ne yaptık? Ayaz abiye ilaçlı su içirdik. Ayaz. Ayaz uyan.
Ayaz! Ayaz! Ayaz!
Hadi kalk oğlum, ne oldu sana?
Aa, ne oldu bana? Bana ne içirdin Ada? Ben seni trolledim sadece.
Aa, bu Ayaz bizi kandırmış Ada. Biz de onu maskeli sandık. Maske takmış. Squid Game maskesini takıp bizi kandırmış.